Dünya ve dünyalıklardan yüz çevir ki Allah seni sevsin. Dünyadan yüz çevirirsen Allah seni sever. Devam ediyor. Halkın elinde olandan yüz çevir ki insanlar seni sevsin. İnsanların seni sevmesini istiyor musun? O zaman o insanların elinde bazı şeyler var. Allah'ın farklı farklı verdiği nimetler var bu insanların elinde. Onların elindeki nimetlerden yüz çevir. İstekte bulunma. O zaman insanlar da seni sever. İnsanlar en çok kendisinden bir şey istemeyenleri severler. Senin Allah'ın benden isteyin demiş olmasına rağmen nasıl insanlardan istersin? Bak Muhammed Aleyhisselam'a. Size bahşetmesini Allah'tan dileyiniz. Çünkü Allah kendisinden bir şey dilenmesinden hoşnut olur. Bahşet Allah'ım, bana ver Allah'ım. Hoşnut oluyor. Allah kendisinden bir şeyler istememizden hoşnut oluyor. Allah'tan isterken küçük şeyleri hep geride bırakın. Büyük şeyler, çok büyük şeyler isteyin. Bu, bu edebe daha uygun. Küçük de istenebilir, caizdir. Ama büyük şey, büyük düşün. Çıtayı büyük tut. Şimdi Cumhurbaşkanı sana geldi evine, halini hatırını sordu. Şöyle dedi, benden bir isteğin var mıdır? Sen de ona şöyle dedin. Sayın Cumhurbaşkanım bir bardak su verir misiniz? Ya bu ayıp değil mi kardeşim? Cumhurbaşkanından su istenir mi ya? Ona diyeceksin ki böyle böyle büyük bir şey istiyorum. Bir, bir dergah istiyorum reisim. Bir araç istiyorum, insanları dergaha taşıyayım. Büyük bir şey istemen lazım senin. Bir ev lazım, bir dükkan lazım, insan çalıştırayım, bir fabrika kurmam lazım. Büyük insandan büyük şey istenir. İstediğimiz zat bir insan değil. İhtiyaçları yok. İhtiyaçsız bir zat. O zaman en büyük şeyleri isteyeceksin. Allah'ım tüm hayatımda, son nefesimde imanla yaşamayı ve imanla ölmeyi senden istiyorum. Amin ya Rabbi. Buradaki bütün kardeşlerime ve ekran başında beni izleyen bütün Müslüman erkek ve kadın kardeşlerime, şu duaya amin diyen bütün kardeşlerime imanla sana kavuşmayı nasip et ya Rabbi. Amin.